Uyku saatlerimizi kendimiz belirleyebilir miyiz diye biz bunu anlatacaktık bugün. Şimdi baktığımız zaman dünyada birçok insan aslında sizin yaşadığınız sorunları yaşıyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Yatak odası bizim uyumak ya da eşimizle birlikte olacağımız bir yer. Biz oraya işimizi götürürsek, biz oraya günlük hayatımızı götürürsek, biz oraya sorunlarımızı götürürsek, biz oraya kafamızdaki vesveselerle gidersek dolayısıyla orada uyuyabilme şansımız yok. Tabii ki uykuya hazırlanmadan önce yapmamız gereken şeyler var. Ben hep söylüyorum. En az 7-8 saat öncesinden kafeinli içecekler bırakılması lazım. Alkol kesinlikle en az 4 saat öncesinden bırakılması lazım. Sigara tüketilmemesi lazım. Hani çok hareketli, insanı rahatsız eden müzikler ki siz de çok böyle tarzları sevmiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Bırakılıp slow böyle daha rahat müzikler dinlenmesi lazım. Tartışmalardan ve tartışma programlarından, gerilim filmlerinden, gerilim kitaplarından uzak durmak lazım. Çünkü beynimiz hayal ve gerçeği ayırt edemiyor. Yaşanmış ve yaşanmamışı ayırt edemiyor. Eğer öyle olmasaydı bir rüya gördüğümüzde günlerce etkisinde kalmazdık veya bir film izlediğimizde gözyaşı dökmezdik. Kitapta okuduğumuz karakteri canlandırmaya başlamazdık. İnsan beyni hayal ve gerçeği ayırt edemediği için dolayısıyla o etkilendiği şeyle kalkar yatağa giderse hep onun etkisinde kalır. Aynı sizin kitap yazarken kitabın içinde kalmanız gibi. Ben diyorum ki bütün işler bittikten sonra böyle güzel ılık bir duş alıp ama her zaman aynı şeyi yapıp kıyafetimizi mesela giydiğimizde biliriz ya yatacağımızı, pijama ya da eşofman neyse onu giymeyi ve odamıza giderken de ben uyuyacağım diyerek gitmek gerekiyor. Hep aynı saatte uyuyup aynı saatte uyanmak gerekiyor ki bu düzen olabilsin. Yoksa bir insanın hayatına uyku düzeni getirebilmesi çok mümkün değil.